Niğde tam bir Selçuklu şehri. Şurada gördüğümüz Paşa Hamamı. Niğde Saat Kulesi 1900 yılında Sultan Abdülhamit Han Hazretleri tarafından yaptırılmış. Evet, camiye yaklaşıyoruz. Niğde'de doğdum ama ben de Kütahya'da yaşadığım için Niğde'yi çok fazla... Niğde bildiğiniz gibi İç Anadolu'da yer alan Kahramanlar Diyarı. Burada da yolumuzun üzerinde bir tarihi okula rastladık. Hüdavent Hatun Türbesi'ne doğru ilerliyoruz. Evet, Hüdavent Hatun Türbesi gözüktü arkadaşlar. Niğde'de çok sayıda Selçuklu eseri bulabilirsiniz. Burada da külahlı bir yapı. Her ne kadar günümüzün kargaşası içinde yok olsalar da atalarımız muhteşem şehirler. Şöyle Niğde'nin Alaaddin Tepesi değil mi burası?
Niğde'nin kalesi abi.
Niğde Kalesi, Alaaddin Tepesi ve Sultan Arkadaşlar, Alaaddin Tepesi'nde bulunan Alaaddin Camii'ndeki o giriş. Burası da tarihi Bedesten arkadaşlar. Niğde Müzesi olarak galiba faaliyet gösterecek ama kapalı bugün. Restorasyonda olan bir cami ve yanında bulunan Bedesten. Kalenin güney eteklerinde, Niğde Kalesi'nin güney eteklerinde şöyle güzel bir yapı gördük. Bakalım neymiş. Burası da Niğde Halk Kütüphanesi arkadaşlar. Şöyle çevresini göstereyim. Kalenin eteklerine indiğimizde şöyle bir güzel yapıya rastlıyoruz. Şurada apartmanların arasında kalmış minnacık bir mescit camimiz var. Onu da Şeyh Bahattin Veli Hazretlerinin türbesi bu da. Maalesef bakımsız. Burası da Kıble Camii arkadaşlar. Kalenin yine eteklerinde yer alıyor. 17. yüzyıl yapıların. Kıble Camii'nin hemen arkasında bir türbe var. Bahattin Veli Türbesi. Bu zaten sanırım burası Niğde'nin ana caddesi. Arkadaşlar, burada da müzeye giden yolda Hüsamettin Dışarı.